Merhaba arkadaşlar. Örgü sunumu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi dolu dolu 5 rengim var arkadaşlar. Bugün rengarenk e, bayram şekeri gibi çok güzel e, kare lif modeli çalışmamız var. Badem lif modeli arkadaşlar. Oldukça güzel cıvıl cıvıl bir model. Umarım sizler de beğenir. Benimle birlikte örersiniz. Siz modelimiz ister iki renk isterseniz benim gibi böyle rengarenk örebilirsiniz kullanacağım tığ numaram 6 1.40 mm arkadaşlar dediğim gibi özellikle lif modellerimde kullandığım tığ sizler en yatkın olan herhangi bir tığ tercih edebilirsiniz numarasının önemi yok oldukça güzel bir model çalışacağız detaylı bir şekilde adım adım anlatmaya çalışacağım Umarım sizler için faydalı bir video olur. Modelimin yapım aşamasına geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olursanız çok memnun olurum. Sizlerin destekleri bizler için çok önemli ve değerli arkadaşlar. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Modelimizin yapım aşamasına geçiyorum. 1 2 3 zincir çektim başını doladım orta zincirime batarak bir fıstık yapıyorum topladım bir zincir tepe noktasına yine bir fıstık yapıyorum 4 defa doladım fıstık yaptım bunu kapatmıyorum başını doladım dibine de tekrar batarak başına 4 defa doladım fıstık yapıyorum dibi olduğu için başlangıç biraz batması zor oluyor yavaş yapacağım o yüzden şimdi ikisini beraber topladım bir zincir bu ipimi kesiyorum ipimi kestim şimdi beyaz renk ipimi alıyorum bu tarafa değil bu tarafına ipimi sabitledim şimdi tekrar buraya bir fıstık 2 3 4 defa doladım kapattım bir zincir tekrar tepe noktasına bir fıstık yapıyorum kapatmıyorum dibine de tekrardan bir fıstık ikisini beraber topladım. Bu şekilde arada bir zincir çekiyorum. Buraya bir badem yapıyoruz tekrardan. Aynı şekilde bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Tepe noktasına bir fıstık. Kapatmıyorum. Dibine bir fıstık. İkisini beraber kapattım. Bir, iki zincir. İpimi kesiyorum altta bir fıstığımız bademimiz olmuştu şimdi ikiye çıktı bu şekilde arttırarak devam ediyoruz şimdi diğer renk ipimi alıyorum diğer renk ipimi aldım tekrar buraya başına beyaz bademin başına sabitledim tekrar buraya bir fıstık kapatıyorum bir zincir tepe noktasına tekrar bir fıstık kapatmıyorum dibine de bir fıstık yapıyorum bu şekilde ikisini beraber topladım bir zincir başını doladım bu araya bir fıstık yapıyorum. Topladım. Bir zincir tepe noktasına tekrar bir fıstık. Kapatmıyorum. Tekrar dibine de bir fıstık. Bu şekilde ikisini beraber topladım. Bir zincir. Bu defa sonuna bir fıstık yapıyorum. Topladım. Bir zincir. tekrar tipi noktasına bir fıstık dibine bir fıstık ikisini beraber topladım altta 2-3 fıstığa çıktı olabildiğince araları sık olsun arkadaşlar bir zincir çektim ama yine de arası ayrık oldu şimdi diğer renk ipimi alıyorum bunu da kesiyorum tekrar başına sabitliyorum ilmeğimi uzattım buraya bir fıstık topladım bir zincir tepe noktasına bir fıstık kapatmıyorum dibine de bir fıstık ikisini beraber topladım tekrar başını doladım bu araya bir fıstık topladım bir zincir tepe noktasına bir fıstık, dibine bir fıstık. Fıstıklarımızı dolgun yapalım. İkisini beraber topladım. Başını doladım. Tekrardan bu araya bir fıstık. topladım bir zincir tepe noktasına bir fıstık dibine bir fıstık bir zincir bu defa en sonuncu fıstığımızın sonuna bir fıstık yapıyoruz Kapattım. Tekrar tepe noktasına bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini beraber topladım. Bir veya iki zincir çekelim. İpinizi kesin. Gördüğünüz gibi artarak bademlerimiz devam ediyor. Şimdi tekrar beyaz renk ipimi alıyorum. Yine en başına sabitledim. Bir fıstık yapıyorum topladım. Tepe noktasına da bir bir tık hızlanacağım arkadaşlar. Artık öğrendiğimi düşünüyorum. Ama ben uzun uzadıya anlatmak istedim. Yine de ikisini beraber topladım. Bir zincir bu boşluğumuza topladım bir zincir tipi noktasına dibine bir fıstık Tekrar bir sonraki araya Evet arkadaşlar 4 oldu. Alt sırada da 4 bademimizde şimdi sonuncu 5. bademimi yapıyorum. Affedersiniz arkadaşlar kameraya çarptı elim. Sıra bakmayın, arada böyle problemler oluyor. Bir fıstık tepe noktasında bir fıstık kapatmıyorum, dibine de bir fıstık. Evet arkadaşlar. Bu şekilde artarak devam edecek. 1 2 3 4 5'i çıktı gördüğünüz gibi. Bu şekilde istediğiniz boyuta gelesiye kadar arttırma yapalım. Yine buradan başlayacaksınız. Daha sonra aralara en sonda en sonuncu bademimizin sonuna yapacaksınız bademlerimizi. Bu şekilde istediğiniz büyüklüğe gelesiye kadar örelim oldukça basit zaten ben sonra tekrardan göstereyim ben de öreyim istediğim boyuta gelinceye kadar sonra tekrar görüşelim Evet arkadaşlar ben 14 tane badem olasıya kadar ördüm bu şekilde 14 ideal bir boyut lifinde olacağını düşünüyorum şimdi eksiltmeye geçiyoruz Ben sarı renk ipimi alıyorum. Siz hangi renk sırası geldiyse o ipinizi alın. Daha önceleri bu başına e, de bademler yapıyorduk. Şimdi başına yapmıyoruz. Zincirlere yapıyoruz. Bu şekilde eksiltme yapacağız. Bir fıstık kapattım. Bir zincir. Tepesine bir fıstık. Dibine bir fıstık. Ikisini beraber topluyoruz. Artık biliyorsunuz zaten. Ben yine de iki tane badem yaparak tekrardan göstereyim. Arada bir zincir çektim. Bir sonraki zincir arasına bir fıstık kapattım. Tepi noktasına bir fıstık, dibine bir fıstık. Evet arkadaşlar bu şekilde. Ne başına yapmadık gördüğünüz gibi. Bu sonuna da yapmayacağız. Sadece zincirleri yaparak aynı şekilde eksilterek bunun gibi bir badem kalasıya kadar bir bademle başladık. Bir badem kalasıya kadar eksiltelim. Daha sonra kenar oyasına geçin. Evet arkadaşlar modelimi tamamladım. Bir fıstık kalasıya kadar eksilttim. Bu biten tarafı bu tarafta başladığımız kısım bu şekilde oldu. Şimdi kenar oyasına geçiyorum. Ben tekrardan mavi renk ipimle yapacağım kenar oyasını. Siz hangi renkle yapmak isterseniz o renkle yapabilirsiniz. Ben başladığım yerden başlıyorum. Kenar oyasını yapmaya buraya kenarına ipimi sabitledim. buraya bir fıstık kapattım 1 2 3 4 zincir Tepe noktasına pipilik yapıyorum 1 2 3 4 zincir 2. pipili yapıyorum 1 2 3 4 zincir 3 tane fıstığımızın üzerine pipirik yaptım. Bu şekilde arada 1 2 zincir çektim. Bir sonraki fıstık arasına geçiyorum buraya. Tekrar bir fıstık. Kapattım. 1 2 3 zincir tekrar dibine 3 tane pipilik yapıyorum bu şekilde arada 2 zincir bir sonraki fıstık arasına geçiyorum bu şekilde bir fıstık üzerine 3 bir arada iki zincir çekerek bu köşeye kadar bu şekilde gelelim. Tekrardan göstereyim. Köşeye geldim ben bu şekilde bir kenarını dondum. Köşeyi nasıl yapacağız? Köşeyi tam normal yine bir fıstık üzerine 3 bir yaptım. Arada yine iki zincir çekiyorum. Bu defa aralara değil arkadaşlar bu fıstığımızın hemen şu başına. Buraya. Bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Dört zincir. tekrar 4 zincir 1 2 3 4 zincir yine 3 tane pipirimi yaptım 2 zincir bu fıstığımızın hemen buraya ilk ya yani şu baş kısımlarına batarak devam edeceğiz fıstıklarımızı buraya yapacağız İki zincir yetersiz gelirse 3 zincir çekebiliriz zincir sayılarını siz ayarlayın ara zincirlerini 1 2 3 4 zincir 3 tane pipilik yaptım arada 2 zincir buraya. Evet arkadaşlar kenar bu şekilde tamamlayalım. Bütün köşelerini dönelim. Tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar modelimiz tamamladım. Son şeklini aldı. Oldukça güzel yumuşacık bir model oldu. Hem günlük kullanıma uygun hem de çeyizlik için kolaylıkla bir günde bir veya iki saatte örebileceğiniz bir model hem de şık. Renkleri de güzel kombinlediğiniz zaman çok hoş duracaktır. E bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşçakalın.